Uzak zamanların puslu perdeleri ardında, gökyüzünün bile irkildiği bir gecede, evrenin dengelerini kökünden sarsacak üç kudretli varlık dünyaya geldi. Loki, hilekarlığın ve kaosun yüce tanrısı ile Jotunheim'ın ıssız ormanlarında yalnız büyümüş vahşi dev kadını Angrboda'nın karanlık birleşimi kutsal alemlerin geleceğini derinden etkileyecek bir kaderin başlangıcına dönüştü. Bu uğursuz birliktelikten doğan çocuklar sıradan varlıklar değil, kehanetlerin merkezine yerleşmiş felaket sembolleriydi. Dev kurt Fenrir, dünya yılanı Jörmungandr ve ölülerin kraliçesi Hel. Onların doğumu sadece tanrıların değil, dokuz alemin tamamının dengesini çatırdatan bir uyanıştı. Birer gölge, birer sınav, birer yazgı. Loki bu çocukların kaderini sezdiğinde bile içinde bir çelişkiyle kıvranıyordu. Çünkü her ne kadar tanrıların gözünde bir tehdit olarak görülseler de bu üç varlık onun öz kanıydı. Bir baba olarak hissettiği sorumluluk ile tanrılarla olan karmaşık ilişkisi arasında parçalanıyordu. Angrboda ise çocuklarını yalnız başına büyütürken onların taşıdığı kaderi gururla ama aynı zamanda hüzünle kabullenmişti. Sessiz Jotunheim gecelerinde yıldızlara bakarak çocuklarının bir gün tanrıların tahtlarını sarsacağını biliyor ama bu yazgıyı değiştirecek bir gücün var olmadığını da hissediyordu. Bu çocuklar yalnızca birer yaratık değil, eski dünyanın çürüyen temelleri üzerine doğmuş yeni çağların habercileriydi. Doğumları yalnızca fiziksel bir olay değil, aynı zamanda derin bir kehanetin tetikleyicisiydi. Odin, Mimir'in kuyusundan içtiği bilgelik suyuyla gördüğü rüyalarda bu çocukların tanrıların sonunu getireceğini öğrenmişti. Gözlerinde sık sık beliren korku, geleceğin bu karanlık yankılarına duyulan sezgisel bir tedirginlikten fazlasıydı artık. Bu vizyonlar yalnızca bir sonu değil, aynı zamanda tanrıların içsel zayıflıklarını da açığa çıkaran sembollerdi. Kimi zaman Odin geceleri uykusuz geçiriyor, boşluğa bakarak sustuğunda gözlerinden ince çizgilerle endişe sızıyordu. Tanrılar kaderin kaçınılmaz çığlığını susturamasalar da onu geciktirmenin yollarını aradılar. Çünkü bu çocuklar yalnızca dış dünyayı değil, kendi içlerindeki korkularla yüzleşmelerini sağlayacak aynalardı. İlk doğan Fenrir idi. Daha yavruyken bile gözlerinde karanlığın habercisi bir kasvet parlıyordu. Zamanla yalnızca bedeni değil, kudreti de ürkütücü bir hızla büyüdü.
her geçen gün Asgard'a yayılan uğursuz bir gölgeye dönüşüyordu. Tanrılar onun büyüklüğünden ve yükselen kudretinden derin bir korku duymaya başladılar. Zira kadim kehanetler bu dev kurdun bir gün baş tanrı Odin'i öldüreceğini söylüyordu. Fenrir'in kudreti öylesine büyüktü ki demir zincirler onu zapt edemiyor, her bağ çözülüyordu. Bu büyüyen tehdidin karşısında tanrılar çözüm arayışında cücelerin bilgeliğine başvurdu. Alfheim'ın derin ocaklarında doğada var olmayan öğelerden dokunmuş Gleipnir adını verdikleri büyülü bir bağ yarattılar. Kedinin adım sesi, kadının sakalı, dağın kökleri, ayının siniri, balığın nefesi ve kuşun tükürüğü gibi gerçeklikte yeri olmayan varlıkların özlerinden dokunan bu bağ, yumuşak ve zararsız görünümünün altında akıl almaz bir kudret barındırıyordu. Tanrılar Fenrir'i bu ölümcül tuzağa çekmek için bir oyun sahnelediler. Ona bu eşsiz bağ gücünü test etmek istediklerini söylediler. Fakat Fenrir'in keskin sezgileri bu teklifin ardında gizlenen niyeti açıkça hissetti. Yine de onuru bir meydan okumayı reddetmesine izin vermedi. Güvence isteyen Fenrir'e yalnızca bir tanrı kefil olmayı kabul etti. Cesaretin ve adaletin simgesi Tyr, elini hiçbir kurtarılma umudu olmadan Fenrir'in ağzına yerleştirdi. Gleipnir bağları Fenrir'in bedenine dolandıkça görünürde yumuşak olan bu sihirli ipler çelikten daha sert hale geldi. Fenrir zincire vurulduğunu anladığında öfkesi patladı. Vahşi bir çığlıkla döndü, Tyr'in elini tek hamlede kopardı. Bu fedakarlık tanrıların zaferiyle sonuçlandı ama Fenrir'in içinde filizlenen intikam arzusu zincirlerden daha kuvvetli büyüdü. Artık kader onu Ragnarök'e dek beklemeye mahkum etmişti. O gün geldiğinde zincirleri parçalayacak ve tanrıların sonunu mühürleyecekti. Zincirlenmesinin ardından geçen çağlar boyunca Fenrir yalnızlık içinde büyüdü. Karanlıklar içinde gözleri zaman zaman Asgard'ın ışığına çevrilir, uzaklardan yükselen kahkahalara ve zafer türkülerine kulak verirdi. Her geçen an içinde intikamın ateşi biraz daha harlanırdı. İkinci çocuk Jörmungandr doğduğunda gövdesi henüz küçük olmasına rağmen taşıdığı kudret dağları delip geçecek denli ürkütücüydü. Büyüdükçe büyüdü. Kasları su gibi kıvrıldı. Pulları okyanusların siyah pırıltısını yansıtır hale geldi. Zamanla Midgard'ın sınırlarını baştan sona saran devasa bir yılan haline geldi. Tanrılar onun varlığını büyük bir tehdit olarak gördü ve korkuyla denizlerin en derin uçurumlarına sürgün ettiler. Jörmungandr orada suların dibinde kıvrıldı.
Başını kuyruğuna dolayarak devasa bir halka oluşturdu. Bu haliyle hem fiziksel olarak dünyanın sınırlarını çizen bir varlığa hem de zamanın dairesel doğasını simgeleyen bir sembole dönüştü. Artık dünyanın etrafını saran sessiz bir saat gibi kıyametin çanını çalacağı anı beklemeye başladı. Denizlerin en derin noktasında geçirdiği her çağ onun bilincini keskinleştirdi. Dalga seslerinin ve okyanus fısıltılarının arasında Jörmungandr, yalnızlığın içindeki hakikati kavramaya başladı. Ne bir kurtarıcıydı ne de yalnızca bir canavar. O, evrenin dengesinde unutulmuş bir denklemdi. Kehanetler onun yazgısını çoktan mühürlemişti. Ragnarök geldiğinde yeryüzü çatlayacak, deniz kabaracak ve Jörmungandr yüzeye çıkarak Thor'la ölümcül bir düelloya girişecekti. Gökyüzünde yıldırımlar çakacak, toprak sarsılacak ve sonunda Thor Jörmungandr'ı öldürecek. Ancak yılanın zehriyle zehirlenecek ve dokuz adım sonra yere yığılarak can verecekti. Bu düello yalnızca iki düşmanın karşılaşması değil, kaderin güç ile bilincin çarpıştığı kozmik bir hesaplaşma olacaktı. Üçüncü çocuk Hel idi. Onun varlığı yaşamla ölüm arasındaki ince çizgiyi simgeliyordu. Yüzünün bir yarısı sağlıklı ve diri, diğer yarısı ise çürümüş ve ölüydü. Bu görüntü tanrıların tüylerini diken diken etti. Çünkü Hel ne yaşananlara ait ne de ölülerin sessizliğine tamamen karışmıştı. Tanrılar onun bu tuhaf ve uğursuz görünümünden ürkerek onu Niflheim'ın soğuk karanlığına sürgün ettiler. Orada ölülerin hüküm sürdüğü Helheim'ın kraliçesi olarak görevlendirildi. Hel'in krallığına savaşta kahramanca ölmeyen, hastalık, yaşlılık ya da kaderin sessiz darbeleriyle hayata veda eden tüm ruhlar düşerdi. Onlara ne zalimce bir azap uygular ne de tam anlamıyla huzur verirdi. Onun ülkesinde hüküm süren tek şey soğuk ve ağır bir sessizlikti. Hel, bu hükümdarlığıyla yaşam ve ölüm arasındaki geçişin nöbetçisi olmuştu. Krallığının merkezinde hayaletlerin sızlandığı gri taş duvarlı salonlar yükselir, göz kamaştırmayan pullu ışıklar ölülerin sonsuz uykusuna rehberlik ederdi. Tavanlardan sarkan ruh iplikleri, geçmişten gelen yankıları taşır, sarayda yankılanan her adım bir hatıranın izini sürerdi. Kah eski tanrılardan kalan yankılar, kah ölümlülerin son nefesleri bu salonda asılı kalırdı. Hel, zaman zaman sisli bir gölün yüzeyine bakarak yaşayan dünyayı izlerdi. Babasının ihanetle suçlandığı alemi, kardeşlerinin zincirlendiği kaderi, sessizliğinin ardında yankılanan düşüncelerle Hel de Ragnarök'ü beklemeye başladı.
Ancak o bekleyiş yalnız bir intikam değil, aynı zamanda adaletin terazisinde dengelenmiş bir sona özlemdi. Kraliçelik görevini soğukkanlı bir zarafetle yerine getiriyor, ruhlarla son duraklarında bir düzen, bir anlam sunuyordu. Çünkü Hel'in saltanatı unutulmuşların, anlatılmamışların ve tamamlanmamış hayatların son sayfasıydı. Loki'nin üç çocuğu tanrıların uykusunu kaçıran en derin korkulara dönüştü. Onlar yalnızca biçimsiz canavarlar değil, kaderin kılıcı gibi Asgard'ın üzerine gölge düşüren kehanetlerdi. Fenrir zincire vurulmuş bir intikamı temsil ederken, Jörmungandr derin denizlerin kabaran öfkesiydi. Hel ise ölümün içimize işleyen sessizliğiydi. Her biri yalnızca fiziksel tehdit değil, aynı zamanda tanrıların içsel korkularını, pişmanlıklarını ve geçmişin gölgelerini de temsil ediyordu. Fenrir'in zincirlenişi tanrıların kendi korkularına boyun eğişinin bir simgesine dönüşürken, Jörmungandr'ın sessiz bekleyişi zamanı bile tedirgin eden bir saat gibi işler olmuştu. Derin okyanuslarda kıvrılan dev yılanın sessiz nefesi, Thor'un kalbinde yankılanan bir tehdide dönüşmüştü. Hel'in hüküm sürdüğü gri salonlar ise yaşamın her zaman ışığa çıkmadığını, bazı gerçeklerin soğuk bir kabulü gerektirdiğini hatırlatıyordu. Krallığında yankılanan adımlar hem geçmişin acılarına hem de geleceğin sessiz çöküşüne bir ağıttı. Ragnarök geldiğinde her biri üzerine düşen rolü oynayacak, tanrıların yazgısını geri dönülmez bir sona sürükleyecekti. Çünkü bu çocuklar sadece Loki'nin kanından değil, kaderin en keskin köşesinden doğmuşlardı. Tanrılar bu yazgıyı değiştiremezdi. Onlar ışığın ötesinde büyümüş, gölgelerin koynunda şekillenmiş üç kutsal felaketti. Dünyanın sonunu mühürleyecek üç karanlık yıldız gibi. Fenrir'in zincirlerini kırarak Odin'e yönelmesi, Jörmungandr'ın denizleri kaynatarak Thor'a meydan okuması ve Hel'in ölü ordularıyla yaşamı boğması yalnızca bir yıkım değil, bir döngünün kapısını da aralayacaktı. Bu yıldızlar yalnızca yok oluşun habercisi değil, aynı zamanda evrenin yeniden doğuşuna giden yolun işaretçisiydi.